konserindeyiz. Neler söyleyeceğiz? Harbiyeler hep özeldir. Efendim Bugün de ağzını yiyeyim <laughs> devam et. <laughs> Bugün sürprizler olacak mı diye. Aslına bakarsan e, en büyük sürpriz müzikal olarak var. E, bütün şarkılarımızı yeni aranje, aranjmanları yenilendi daha doğrusu. E, yeni 3 kişi eklendi ekibe ve harika bir müzik dinletisi olacağını net biliyorum ve inanıyorum en büyük sürpriz olur diye düşünüyorum. Bir de şarkı, yani kapanış şarkısı. E, bütün e, birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarımın e, kukla versiyonlarından oluşan bir animasyon oluşturduk. E, o gösterilecek. O da çok keyifli olacağını düşünüyorum. E, bu geceki sürprizler bunlar. Bugün gene sold out. Berkay'ın her sahnesi sold out efendim. İşimizi severek yapıyoruz Hı -hı. abi. Çok mutluyuz. Yani gerçekten buraya gelirken yüzümüzde tebessüm. E, en az 3-4 gün benim içinde bulunduğum prova alınıyor. Bensiz en az 7-8 tane prova alınıyor. Ve gerçekten çok zor işler başardığınızı düşünüyorum. şu anki şartlar yani şu, bu konjektürde zor şeyler başardığını düşünüyorum. beni mutlu ediyor. Dinleyicim aşırı sadık ve karakterli dürüstler geliyor. Beni çok mutlu ediyorlar. onları aşırı seviyorum. Çok mutluyum ya. Yani. Yani her şeyden çok mutluyum hayatımdaki ee, lakabınız dede evdeyiz dedeyi de soralım yeni gelişmeler evet, evet. de var aslında akustikler var. De çok konuşuluyor orada o iş beğenildi aslında ben o işi neden yapmıştım üniversiteli kardeşlerim konser, konserime gelemeyen imkanı olmayan kardeşlerimin evde beni dinleyebilmesi adına yapmıştım bedava tabiri caizse dinlesinler diye çünkü her konserimde yaklaşık 20 ile 30 bilet arası üniversiteli kardeşlerimi dağıtıyorum ama bir şekilde insanlara yetişemiyorsun, herkese dokunamıyorsun. Ben de onların evine konuk olmak, onlarla birlikte olabilmek için böyle bir format geliştirdim kendi kafamda. Ee, çok iyi gitti. Dostlarım da gelip benimle birlikte şarkı söylemek istediler. Ondan da büyük onur ve gurur duydum. İş büyüdü gitti. Ee, şimdi hem televizyonda hem de dijital platformlarda bu iş baya baya gidiyor. Yakın bir zamanda da bunun 3 4 konuklu, tabir-i caizse ufak bir talk show kıvamında gain ekranlarında, gain platformunda olacağız. Eylül gibi başlayacak. Eylül kapsız ikinci aks. Ve Londra tatili de başlayacak. Onu da bir evet. soralım Londra Eser Bey. Değil, Londra değil ya. Londra'ya <laughs> gitmiyoruz ya. Paris'e gidiyoruz. Paris, pardon, evet, evet, çok özür dilerim. Evet, Paris. Eser Bey birazdan sor. Evet, Paris mi Londra mı? Yani? Ben Londra Paris diye hatırlıyorum ama siz <laughs> Paris, Paris deyince Paris diyor, o zaman tamam ya Paris, ya Londra evet, diyelim. Paris'e birlikte. <laughs> Evlilik yıl dönümleriymiş efendim. Siz de oradasınız. Evet benim sevdiğim dostlarım. Onlarla birlikte olmak çok büyük keyif. Evlendikleri ilk gün de oradaydım. Herhalde bu yıllarca böyle devam edeceğim. <laughs> Berfu Hanım'ı gördünüz mü? Aslında birazcık kombinlerde benziyor. O da deri ceket Berf, Siz de bugün. Berfu benim hassas ve kıymetli noktam. Onu evet. çok seviyorum. Kim ne derse desin benim için aşırı şık ve tarz bir hanımefendi. Eser kardeşim ve dolayısıyla e, ama şu beline bağladın sonra konuşuruz. <laughs> Hanım zoruyla da efendim tenise başlamış Eser Bey'le. Benim her spor dalına karşı bir yeteneğim var ve gerçekten bunu beceriyorum. Yani ne oynarsak oynayalım. Yani masa tenisi oynasak, ayak tenisi oynasak, satranç da oynasak, atıyorum, geçiyorum. Ne oynarsak oynayalım hepsini zevk verecek kadar başarabiliyorum. İyiyim ama Tenis mesela bende hiç yok. Asla yapamıyorum. Eser ne yapacak? Eser ben Bey bilgimi paylaşırım alırsınız. İsimleri bile ezberlemiş, tenisçileri bile ezberlemeye başlamış. O zaten e, iki tane de maç izleyecek orada. Hı -hı. Efendim, e, Özlem onu da soralım. Kendisini göremedik ama burada mı? Ağrıya hasta biraz, rahatsız. Çok geçmiş olsun. Biz bir dört günlük tatil yapmıştık. Bayramda evet. konser trafiğim Hı -hı. olacağı için e, bir dört günlük tatili yapalım dedik ailece e, ee, yarın da annem, babam ve kayınvalidem bize gelecekler. Ev biraz kalabalıklaşacak. Arya da hastaydı. Dedi ki en azından onlar geldiğinde birazcık daha keyif yerinde olsun diye. Özlem bugün fedakarlık yok evde kaldı. Aşkım karım seni çok seviyorum. <laughs> Efendim Arya'ya hemen bayram açlığı verilecek mi yoksa özel istek mi oldu? E, ee, Arya benden ne isterse alabilir arkadaşlar. yani Arya çok akıllı ve annesinin her ayırdığını benim kulağıma fısıldayarak evet dedirtiyor. diyor. <laughs> Çünkü ben asla kızlarıma hayır diyemiyorum. Yani beceremiyorum. Kız Babalar da galiba kız olunca öyle oluyor. Yani Zeynep babacı net söyleyebilirim. <laughs> yani yüz üzerinden 85 falan yüzde 85 babacı. Arya üç buçuk yaşına kadar yüzde yüz babacıydı. Ki vardır sizde videoları muhakkak. Evet. Ee, ama şu an Arya bir tık anneci oldu. Fark etmez üç yıl içinde yine babacı olacak. <gülüyor> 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 Bir ufak kıskançlık da var galiba efendim anneci olmasından dolayı. Ay, bu kızlarıma ölüyorum yani. Çok seviyorum. Allah herkesin evladını bağışlasın Ay ve ya. herkese evladını hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Dolayısıyla... E biz konser yapacağız, değil mi? <laughs> o zaman herhangi bir şey. İlk sahnede de bir sürpriz olacakmış galiba. Yapay zekayla bir sürpriz yapacakmış. Kimle? Yapay zekayla. Ha evet evet evet. Dedim <laughs> ya o işte. E, tüm e, ekibin içinde görsellerinin olduğu, e, kukla <laughs> versiyonlarının bulunduğu e, bir video klip oluşturduk. Gerçekten bunun yapımı oldukça zor ve e, meşakkatli bir iş. E, Selçuk diye yıllardır 25 yıllık bir arkadaşım var. O bunu yapıyor. Ona teşekkür ediyorum sizin aracınızla. Durumu budur öpüyorum Çok teşekkür teşekkürler. Son olarak da geçtiğimiz günlerde mavi kırmızı Gülü bir açıklama oldu Harbi artık eski harbiye değil Parasını veren çıkabiliyor dedi. Bununla ilgili siz ne söylersiniz? Doğru ne söylemiş çünkü Harbi için konuşulamaz bu. Çünkü her konser salonu e, kiralanıyor ve her konser salonunun parasını verip e, kendin alabiliyorsun. Ama bu bunun e, altına girebilmek yani o yükümlülüğü alabilmek gücü yani burada sen e, bin bilet satıp e, bu masrafları karşılayamazsın. Çünkü artık prodüksiyon o kadar pahalı ki ses ışık kiralamaya kalkıyorsun, onları yapmaya kalkıyorsun. Bugünkü prodüksiyona harcanan para milyon üzeri bir para ve dolayısıyla e, bin biletle 1200 bin biletle bunları karşılayamazsın. Yani burada konser yapıyorsan ya kendi ismini yükseltmek adına bunu deneyebilirsin ya da gerçekten bilet satıyorsan. Kendini göstermek adına, hem bilet sattığını göstermek adına, hem de tabiri caizse para kazanmak adına, organizasyon adına söylüyorum, yapabilirsin. Onun için Mahsun abinin söylediği şey doğru. Yani burası değil, Harbiye değil. Yani parasını verdiğin hemen hemen her yeri kiralayabiliyorsun ve konser yapabiliyorsun. Onun için Mahsun abi ne diyorsa doğru gibi geldi. <laughs> çok çok şarkı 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 de. şarkı dedi efendim. Ne? Bir özelliği kalmadı artık. Ege'liz e de içeride özelliğini gösteriyor. <laughs> <laughs> Öpüyorum. Sağ olun.